Baba hoş geldin. Nasılsın baba?
Teşekkür ederim.
Baba hoş geldin. Tamam oğlum, babanın arabasını hemen müsait bir yere al.
Nasıl oldu? Her şey tamam mı?
Tamamdır baba, şimdilik bütün hazırlıklar tamamdır. İşte böyle güzel bir şeyler yaptık.
Beğendin mi Erol Bey?
Valla gelin damadın için zevkine bak. Fotoğrafını çek, onları bir gönder. Masayı güzel düzmüşler ama ellerine sağlık.
Baba geliyor, haberimiz olmuyor. Bu güvenlikçiler ne yapıyor dışarıda? Uyuyorlar mı?
Zaten buraya işe yaramıyor. Ben dilersem onlar bir an önce değiştirek.
Değiştirin gitsin bunları ya. Değiştirin. Baba tekrar hoş geldiniz.
Sağ ol, teşekkür ediyorum.
Erol Bey hoş geldiniz.
Hoş geldin.
Merhaba arkadaşlar. Merhaba.
Merhaba, hoş geldin.
Herhangi bir şeye ihtiyacınız var mı? Donatayım masayı baba.
Sağ olun, teşekkür ediyorum. Biz sadece öyle bir ziyaret etmeye geldik. Ve şundan kurtulup gideceğiz.
Biz çıkacağız şimdi, bir yarım saat bir saat geleceğiz. Ondan sonra gereken hürmetleri gösterirsiniz. Böyle bir kontrole geldik 5 dakika.
Tabii.
Çok sağ olun.
Kızım, baba bir yarım saat sonra gelecek.
Çok sağ olun.
Gelmeden önce masayı bir donatın böyle güzel.